Teşekkür ederim.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İçecek olarak...
Konuştuğumuz gibi.
Hay hay.
Neler yapmışsın?
Ben daha hiçbir şey yapmadım Reyyan. Seni mutlu etmek için öyle fazla şey yapmak istiyorum ki bu daha hiçbir şey. Ne oldu? Öyle dalgalandı gözlerin.
Bazen bu kadar mutlu olmak beni korkutuyor. Daha dün Elif...
Reyyan.
Utanır gibi oluyorum mutluluktan. Acaba Azat abimin Elif ne yapıyordur? O da Elif için güzel bir şeyler hazırlamış mıdır? Senin gibi. O da Elif'i mutlu etmiş midir acaba? Arasak mı bir?
Reyyan. Ararız tabii ki. Ama şimdi değil. Bu gece sen de benim olsun. Tamam mı? Sadece bizim.
Hadi. Ne yiyeceğimize karar verelim mi? Ben gerçi böyle bizim için ortaya bir şeyler hazırlattım ama belki sen...
Yok olur olur. Zaten ben heyecandan çok bir şey yiyebileceğimi sanmıyorum.
İyi peki. Bak. Bu karides. Midyat'ta bulamazsın.
Bizim orada kesin kebabı vardır bunun.
Olmasa da yaparız.
Herhangi bir arzumuz?
Sağ ol. Şimdi birlikte bir dilek tutacağız.
Yeni bir dilek mi?
Yeni bir dilek. Bugünün anısına. Yalnız bu sefer tuttuğumuz dileği birbirimize söyleyeceğiz. Anlaştık mı?
Yok olmaz. Dilek söylenirse gerçekleşmez derler.
Bu tam tersiymiş. Bunda söylediğin dilek gerçekleşiyormuş.
Söyleyince gerçek olan bir dilek tutacağım.
Bugünün şerefine karıcığım.
Şerefe kocacığım.
Hızlı içme çarpar.
Gülme.
Hazırsan ben söylüyorum.
E buldun mu sen? Ne çabuk buldun Miran, ben daha bulamadım.
Senin gibi bir kızım olsun istiyorum.
Miran.
Birlikte bir can yetiştirelim. Kalbi, ruhu tertemiz. Her türlü kötülükten uzak. Adaletli, vicdanlı, dünya güzeli bir can yetiştirelim.
Ben onunla yaşayamadığım çocukluğumu yaşayayım. Seni bana karım olarak gösteren Allah inşallah ona anne olduğumu da gösterir. Benim dileğim bir çocuğumuz olsun. Bir çocuğumuz olsun.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.